Samet, ülke olarak gurur duyduğumuz, şehir olarak da sevdiğimiz bir kardeşimiz. Samet'in Rizespor'a katılması, Rizespor ailesine katılması bizi önce mutlu, inşallah daha sonra da daha güçlü edecek diye düşünüyorum. Allah hayırlı etsin diyorum. Hem Rizespor'umuza hem şehrimize Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ya öncelikle tabii bu transferde emeği geçen Rizeli büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Yani Rize'nin bana ilgisini sezon başından beri biliyordum. Sezon başında gelmek çok istedim. Nasip şimdiymiş. Ben zaten bu yörenin evladıyım. Rizespor için elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah her şey güzel olacak.
Teşekkür ederim.